Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu bugünkü deneyimiz statik elektrik. Bu deneyimiz için malzemelerimiz bin yüz bir e, yün parçamız, plastik cetvelimiz, makasımız. Yalnız makasımızı kullanırken dikkat edelim. Ve kalemlerimiz. Önce kurşun kalemimizle bir yılan, e, yuvarlak cisim, yuvarlak e, şekillerle yılan resmi çiziyoruz. Ve şimdi bu yılan resmimizi boyuyoruz. Ben yeşil renge boyamaya karar verdim. Siz istediğiniz renge boyayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, şimdi dikkatli bir şekilde yılanımızın e, yan kenarlarından kesiyoruz. Evet arkadaşlar, benim yılanım hazır. Şimdi deneyimize başlayabiliriz. De, e, plastik e, cetvelimizi yün, yün malzememize otuz saniye sürtüyoruz ve bastırarak sürtüyoruz. Arkadaşlar bakın e, nasıl cetvelimiz yılanımızı çekiyor ve yılanımız hareket ediyor. Böyle. Peki nasıl yılanımız hareket ediyor? Ee, cetvelimizi e, yün parçamıza sürtünce yün parçamızda e, küçük göz, gözle görünmeyecek parçalarımız var. E, o parçacıklar cetvelimize geçiyor ve bu cetvelimizdeki e, parçacıklar da yılanımızı hareket ettiriyor. Bay bay.